Müşterinin istediği eti alıyorsunuz. Burada et parçasını buradan çocuğun eline hazneye veriyorsunuz. Buradan da taşlıklı ya da e, gıdaya uygun olmayan hazırlanmış hazır kıyma da bu şekilde yeni çekilmiş gibi müşteriye sunuyorsunuz.
Uygun olmayan bir kesit var. Et arkaya düşüyor. Burada çekmiş olduğu et vatandaşa, şuradan da makineye haricen bozuk et eklemek için bir mandallı kapak yapılmış. Böyle buradan öbür taraftaki uygun olmayan etleri kabın içine ekliyor. Makineden çekilen fazla eti makinelerin altına şöyle bir boru düzeneye yapılmış. Yani bu işe özel çalışılıp bir emek sarf edilmiş. Bakın şöyle bir borudan et diğer taraftaki dolaba gidiyor. Bunun çalıştığına dair de şurada zaten et kalıntıları şurada hemen mevcut. Şuraya döküldü. Biz az önce videoda aldık. Bu dolabı çekince bu çelik kapıdan böyle sürgülü. Burayı aşağı yukarı yarım saat kırk dakika açmadılar bize. Mukavemet gösterdiler.
Gördüğünüz gibi az önce gösterdiğim yer var ya.
Bu az önceki işte makineye bakın.
Mekanizmanın bağlantının olduğu yer.
Etin değiştirildiği gizli bölme. Dolaba da delik açılmış ki o makineden gelen et direkt buraya akıyor.
Görüyorum buradan delik açılmış.
Burada etin bu dolabın içine akması için buradaki uygun olmayan etleri de alıp değiştiriyorlar. Biz işletmeye geldiğimizde kapıda bize mukavemet uygulandı. İçeri alınmadık. Bu süre zarfında bu çatıdan yan binaya ve binanın diğer bölümlerine açılan bölmeler var. O bölmelerden eti tahliye ettiler. Hijyen konusu zaten sıfır. Her taraf pislik içerisinde.
Tarihi de geçmiş e, durumda. Buradan tarihine bakabilirsiniz. E, tavuk taşlı, karıştan tavuk taşlı, bu da tarihi geçmiş ve renginde de zaten farklılaşma başlamış, renk değiştirmesi başlamış. Bu ürünün bozulmaya başladığına işaret ediyor ve köy yoğurdu adı altında satılan yoğurtlar bu şekilde burada muhafaza ediliyor. Açık tavuk, çekilmiş tavuk var. Tavuk yeri bu koşullar altında. Şurayı alalım. Bu da bir kullanılan kova. Bu da herhangi bir sağlık şartına, hijyen kurallarına uymuyor.